Hiç fark ettin mi? Borsada, kriptoda, forex'te işlem yapıyorsun. Belki ekran başında saatler geçiriyorsun ama ne yaparsan yap hep aynı döngü. Bir gün kazanıyorsun, ertesi gün kaybediyorsun ve sonunda sanki bütün emeklerin boşa gitmiş gibi hissediyorsun. Peki sorun piyasalarda mı yoksa senin fark etmediğin 5 büyük yanılgıda mı? Çünkü çoğu yatırımcı aslında kendi adımlarını sabote ederek para kaybediyor. Kazandıran stratejiye değil, alışkanlıklarına ve korkularına oynuyor. Ve işin en acı tarafı bunu yaptığını çoğu zaman fark bile etmiyorsun. Şimdi sana soruyorum. Kaç kez stop olmadığın için kaybettin? Kaç kez trend döner diye ısrar edip zarar ettin? Ve kaç kez kaldıraçla bir gecede zengin olacağım diye heveslenip tüm paranı riske attın? Eğer bunlardan birini bile yaptıysan işte bu video tam sana göre. Çünkü bugün borsa, kripto ve forex'te seni fakirleştiren 5 yanılgıyı tek tek ortaya çıkaracağız. Ve işin sonunda sadece nasıl kazanacağını değil, nasıl koruyacağını da öğreneceksin. Ama önce burada öğrendiklerin sana gerçekten değer katıyorsa Bak ve Kazan kanalına abone ol. Çünkü bu kanalda kuru bilgiler değil, hayatını değiştirecek finansal bilinç var. Hazırsan şimdi başlayalım. Bak, bu videoda konuşacaklarımız bir ders değil, bir yol haritası. Çünkü çoğu kişi borsa, kripto, forex deyince yalnızca kazanç hayali kuruyor. Ama gerçek şu ki kazananlar para yönetimini bilenler, kaybedenler ise hayal peşinde koşanlar. Eğer sen de aynı döngüden bıktıysan, kaybet, kazan sarmalını kırmak istiyorsan ve bu piyasaları bir kumar masası değil, gerçekten zenginlik ve istikrar sağlayan bir araç olarak görmek istiyorsan işte tam da bunun için buradayız. Bak ve Kazan kanalı bilgi değil, bilinç kazandırıyor. Burada öğreneceklerin sadece ekran başında değil, hayatının her alanında işine yarayacak. O yüzden kanala abone ol ve bildirimleri aç. Çünkü bundan sonraki videolar belki de seni yıllardır aynı yerde tutan zincirleri kıracak. Şimdi gelelim ilk büyük yanılgıya. Düşen bıçak tutulmaz. Piyasalarda yeni olan ya da deneyimli fark etmez. Herkesin en az bir kez yaptığı ölümcül hata bu. Bir hisse ya da coin düşmeye başlar ve sen düşünürsün. Bu kadar düştü, artık buradan döner. Şimdi alırsam ucuzdan toplarım, büyük kazanç yakalarım. Ama gerçek şu, düşen bir varlık genellikle düşmeye devam eder. Çünkü senin gördüğün fiyat aslında çoğu zaman bir şeylerin bozulduğunun sinyalidir. Belki kötü bir haber, belki teknik bir kırılma ama sonuç değişmez. Sen erken girer ve kaybını katlarsın. Büyük yatırımcılar Ray Dalio'dan Peter Lynch'e kadar hep şunu söyler. Piyasanın önünde durma, akışla hareket et. Bir varlık düşüyorsa Onunla düşme. Trend tersine dönmeden ya da en azından güçlü bir taban oluşmadan asla alıma girme. Eğer bu basit kuralı uygularsan büyük kayıpların %70'inden kurtulursun. Ve inan bana, kazanmanın yolu önceden kaybetmemeyi öğrenmektir. İkinci büyük yanılgı, trendin tersine işlem açmak. Piyasalarda bir şey var. İnsanlar hep akıntıya karşı yüzmeye çalışıyor. Çünkü içimizde şu düşünce var. Eğer herkes bir yönde gidiyorsa ben tersine gider, fırsatı yakalarım. Ama gerçek şu: trendin tersine oynamak çoğu zaman para kaybetmenin en kısa yolu. Çünkü trend sadece bir çizgi değil. Trend büyük oyuncuların, fonların, kurumsal yatırımcıların para akışını gösterir. Warren Buffett'ın bir sözü var ama bu kez farklı bir noktaya değiniyor. Piyasanın kısa vadeli dalgalarını tahmin etmek, rüzgara karşı kürek çekmek gibidir. Büyük isimlerin çoğu ters işlem açmayı ancak güçlü kanıtlar olduğunda yapar ve çoğu yatırımcı bu kanıtları görmeden risk alır. Eğer trend yukarıdaysa ve sen fazla yükseldi, buradan düşer diye satış açıyorsan muhtemelen yükseliş trendi seni ezer geçer. Aynı şekilde düşen bir piyasada artık buradan döner diye alım yapıyorsan o piyasa seni daha da derine çeker. Kural basit. Trend senin dostundur. Onunla hareket et. Ona karşı değil. Üçüncü yanılgı, hayal kurmak. Veriye değil, duygulara güvenmek. Birçoğumuz yatırım yaparken grafiklere değil, kafamızdaki hayallere bakıyoruz. Bir coin ya da hisseyi seviyoruz ve düşünüyoruz. Bu proje harika, kesin yükselecek. Desteği kırdı ama toparlar. Direnci aşamadı ama aşacak. Bu tür cümleler yatırım değil, kumar oynandığının göstergesi. Profesyoneller ise hep şunu yapar. Veriye, trende, destek ve dirençlere bakar, hayallerine değil. Piyasanın gösterdiğine güvenir. Peter Lynch bu konuda şöyle der. Bir hisseye aşık olmayın. O sizin duygularınızı değil, kendi değerini umursar. Eğer bunu uygulamazsan farkında olmadan zararına tutunanlardan biri olursun. Ve bil ki piyasada kaybedenlerin çoğu kendi hayallerine inananlardır. Borsa, kripto ya da forex. İnsanların en çok yaptığı hatalardan biri şu: kaybetme korkusuyla riskten tamamen kaçmaya çalışmak. Oysa gerçek şu: riskten kaçmaya çalışırsan kazanma şansını da kaybedersin. Çoğu kişi parasını kenarda tutuyor, güvende sandığı için. Ama o para enflasyonla eriyor. Yatırıma girenlerin çoğu ise ilk düşüşte panik satışı yapıyor, zararı realize edip piyasadan kaçıyor. Sonra da hep aynı cümle: piyasa bana göre değil. Ama gerçek yatırımcılar Ray Dalio, John Templeton, George Soros gibi isimler riskten kaçmaz, riski yönetir. Ray Dalio'nun şu sözünü duymuşsundur. Riskinizi çeşitlendirin. Böylece tek bir kötü olay sizi batırmaz. Bu şu demek: kazanan yatırımcı korkuya teslim olmaz. Tek bir işleme ya da varlığa bel bağlamaz. Riskini dağıtır, kayıpları küçük tutar, fırsatları korur. Sen kendi yatırımlarında bunu yapıyor musun? Yoksa bir kripto paraya, bir hisseye tüm paranı yatırıp Gece yarısı bile ekran başında stres mi yaşıyorsun? Bak, risk yönetimi karmaşık bir bilim değil. Temel kurallar. Paranı tek bir sepete koyma. Stop loss kullan. Küçük kayıplarla büyük çöküşlerden kurtul. Her işlemde kaybetmeyi göze alabileceğin bir tutarla gir. Ve en önemlisi, ne hırsın ne de korkunun seni yönetmesine izin ver. Çünkü şunu unutma. Çoğu yatırımcının hesabını bitiren şey piyasa değil, kendi duyguları. Korku, hırs, sabırsızlık. Bunlar kontrol altına alınmadıkça strateji ne kadar iyi olursa olsun sonu hüsran olur. Peki ya sen? Sen yatırım yaparken seni daha çok zorlayan duygu hangisi? Korku mu yoksa hırs mı? Yorumlara yaz. Gerçekten merak ediyorum. Çünkü birçok kişinin yaşadığı sorun aslında seninle aynı olabilir ve bu konuyu tartıştıkça daha sağlam bir yatırım disiplini oluşturabiliriz. Borsa, kripto ya da forex. Burada başarılı olanların sırrı daha şanslı ya da daha akıllı olmaları değil. Onların tek farkı piyasaya duygusuz bir şekilde bakabilmeleri ve planlarına sadık kalmaları. Çoğu insan hızlı para peşinde. Bir gecede zengin olmak istiyor. Ama gerçekte uzun vadeli disiplin, küçük ama istikrarlı adımlar ve duygularını yönetmek kazananları diğerlerinden ayırıyor. Şunu unutma, kazanmak için mucize bir yöntem yok. Tek bir sinyal, tek bir tüyo seni kurtarmaz. Ve evet, para kazanmak isteyen herkes önce kayıplarını nasıl yöneteceğini öğrenmek zorunda. Bugünden itibaren bu 5 yanılgıyı geride bırak. 1. Piyasayı tahmin etmeye çalışmak. 2. Kayıpları görmezden gelip beklemek. 3. Bir hisseye ya da coin'e duygusal bağ kurmak. 4. Riskten tamamen kaçmaya çalışmak. 5. Hırsla hemen köşeyi dönme hayaline kapılmak. Eğer bunları hayatından çıkarırsan sadece kazanç ihtimalini arttırmazsın. Aynı zamanda finansal özgürlüğün temellerini atarsın. Şimdi sana soruyorum. Bu yanılgılardan hangisini en çok yaptığını fark ettin? Yorumlara yaz. Çünkü yalnız değilsin. Bu topluluk seninle birlikte büyüyor ve herkesin tecrübelerinden bir şey öğreniyoruz. Ve eğer bu video sana yeni bir bakış açısı kattıysa kanalımıza abone ol. Videoyu beğen, hatta bir arkadaşınla paylaş ki o da aynı hataları yapmasın. Unutma, kazanan yatırımcı olmak tek başına değil, doğru bilgi ve doğru toplulukla mümkün. Sağlık, mutluluk, iç ve dış zenginlik seninle olsun. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kal.